Derin ormanın içerisindeyim. Şimdiye kadar kurt gördüm, tilki gördüm, Ceylan gördüm. Henüz ayı göremedim. Onu da arıyorum herhalde. Kurt için geceleri yemek bıraktım. Çadır bölgeme gelip almaya başladı. Belki de dost, uzaktan dost olacaktık. Fakat kangallar girdi devreye. Kangallar geldiğinde kurdumu kaçırdılar. Şimdi benim çadırın orası kangal bölgesi. Kurt yanaşamıyor artık. Bu ormanın içindeki havaya, bu havayı teneffüs etmeye bayılıyorum. Herhalde lezzetli hava yarışması yapılsa burası birinci sırada gelebilir.